Evet arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımızla vs atıyoruz. Hemen başlayalım. Kusura bakmayın. Çünkü nasıl desem, bu videoyu biraz kısa çekmek zorundayım. Videolar zor yükleniyor. Bir de bu aralar kendi internetimi çok kullanmaya başladım. Evin internet çekmediği için kendi interneti kullanıyorum. Şimdi hadi başlayalım ufaktan. İnşallah bana kapalı oynuyorsun demez de. Burada zaten kapalı oynanacak birisi var. Mermim bitince çıkıyor abi ya. Üf. Çok korkarak oynuyor. Aha. Allah, öldüm öldüm. Her türlü öldüm. Ama bir HS atsam kurtarırdı beni. Bence onun kapalı... Bakayım. Gördüm. Bakacağım, bir daha bakacağım. Orada da buradan bakınca gözükmüyor. Burada HS yemezsek çok iyi bak. Yemedim. Ben bir daha şu ağzımı açmayayım. Tamam, alırım alırım alırım. 36 sağlık. 36 hasar ne abi? Skor 3-1 yeniyor şu anda benim. Ama bu döner mi döner. Hem de et döner. Sıfır canım var. Hadi. Of. Çok fena kurtardım ha. Zor kurtardım oradan. Yani gidiyorduk az kalsın cırt diye. Neyse, alarm çalıyor. Bak abi, adamı kaçıyor ha. Bak hemen kaçıyor. Oy, güzel av vurdum ha. HS attık yine. Güzel gitti yani. Burada da güzel vuruş atarım bence. 1 HS, 2 HS. Öldü tamam, her türlü öldü. Tabii kaçmazsa hani. Böyle kapalı oynama be kanka. Cidden çok kapalı oynuyor. Yalansa yalan deyin abi. Kapalı oynamazsa alacağım. İnşallah. Kaçıyor şu anda galiba. Bir kere de kaçmasan şaşacağım ha.
Sağlam vurdum ha. Aga bu kol nasıl ya? Güzel vurdu şimdi, yalan mı? Bu kolu zor bulursunuz. Fena vurdum orada. 3 SM 2 SM'ine gitti. Kolsuzum yemin ederim ya. Bence vururum. 1 S. Hadi 2 S geliyor mu? Oy! One tap! One tap! One tap! Yalansa yalan değil abi. Çok iyi vurdum. One tap attım bak. İçimden geçti aslında one tap atarsın diye ama atamam sanmıştım. Çok güzel bir one tap. Hata. Hata sonu kötü oldu. Çok iyi attık lan one tap. Nerede lan bu? Heh. Abi alırım. Alırım. Heres. Ne? Öyle vuruş yok. 2 S mi gitti 1 S mi? Sesi duyanlar anlamıştır bu arada. Hayır ya. Ne? Lan? Saçma vuruş. Böyle bir şey görmedim ben. Evet hadi bakalım. Kanka ama bak şöyle pik atma ya. Çok sinir oluyorum ya. Nereden duydu ki o beni yani? Neyse dur. Heh. Bekle tamam. Heh, başladım. Oo kaskı yok. Yumruk ne alaka? Yumruk. Hani yumruk. Gel. Gel. Ben o kaskını senin bir söktüreyim gel. 2 S'li vuruş geliyor. O kaskı alacağım bugün abi. Kask yok olacak dedim. Demedim mi abi? Birazcık daha sakin oynayabilirim. Bas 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 bas. Lan. Bu da base'den çıkmıyor. Hep ben açık oynuyorum da. Oo güzel güzel vurdum. Güzel vurdum. Sırf bana o yumruğu yaptığı için bunu yapıyorum bak. Sırf bana o yumruk hareketini yaptığı için. Öldüm, net öldüm. Hayır. Şu çok şey sıkıntı yapıyor bana. Bu yukarıdan zıplıyor ya adam. Orası çok sıkıntı yapıyor ama sağlam vuruş. Gel hadi üzerime gel. Gelme sen kanka ya. Tam vururum bunu da. Hasar at hasar. Mermi at alo. İnsan biraz mermi atar ya.
Arkadaşlar bu arada yeni kombinime 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Yine kötü vurmadım, güzel vurdum. 20 saniye kaldı, kesin öleceğim. Bu pozisyonda çok kötüyüm abi. Çok değişik hasar. Ne? Neyse aga, yendik her türlü. Eline sağlık kanka senin de. Eline sağlık. Neyse arkadaşlar, kendinize cici bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet kalın. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.